Zamanı geldi. Gormiti! Efsane vakti. Gormiti! Mücadele vakti. Gormiti kurtarmaya geldi. Onlar dört elementin kahramanları. Her zaman hazır onlar. Daima yenilmez Gormiti, asla pes etmez. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!
Çağrı.
Ha! Havok, benim gibi bir Gormiti olabilirsin. Ama seni yine de yok edeceğim.
Bu düşmanca taktiklerinin beni korkutacağını mı sanıyorsun?
Hadi Trek, siz kayacılar işinizin bittiğini kabul edin.
Ha, öyle mi Rüzgarcı? Bir sonraki hamlemiz sizi silip süpürecek.
Ha!
Yeah.
Evet.
Kaya, parşömen, kılıç, kaya.
Kaya parşömen kılıç, parşömen.
Evet, yine kazandık. Kaya Parşömen Kılıcın kralı biziz.
Yine kaybettik. Bir kez daha kaybettiğimize inanamıyorum.
Zephyr, kaya diyeceğimi nereden bildin?
Sen hep kayayı seçiyorsun Havok.
Hı?
Lütfen kaya parşömen kılıç oynamayı bırakın artık. Çok sıkıldım.
Gerçekten mi? Karanlık güçlerle savaşmaktansa burada durup oyun oynamayı çok seviyorum. Ama arada sırada kazansam iyi olurdu.
Bunu söyleyeceğimi hiç düşünmezdim ama Riff'e katılıyorum. Karanlık güçlerin istilasını durdurduğumuzdan beri bir koruyucu olmak hiç eğlenceli değil.
Çocuklar, kötü şans getirmeyin.
Hı?
Daha yeni bir Elestar oluşturduk. Hı?
Bakın bir şeyler oluyor.
Jinx'a Paloza.
Bu nasıl bir enerji? Böylesini hiç görmemiştim.
Bu, bu alfa enerjisi ama bu imkansız.
Aa, ne enerjisi?
Alfa en kadim enerji türüdür. Uzun süre önce yok olmalıydı.
Bu sanki bir yardım çağrısı gibi.
Eğer bu bir çağrıysa yanıt vermemek ayıp olur değil mi?
Ona dokunma. Alfa enerjisi hakkında bir şey bilmiyoruz. Yeni Elestar'a ne olabileceğine dair bir fikrimiz yok.
Biliyor musunuz o kadar sıkıldım ki sadece öğrenmek için ona dokunabilirim.
Sana katılıyorum. Dokunmak o kadar kötü olamaz.
Demek istediğim bu değil.
Hı?
Ve hiçbir şey olmadı.
Ah, gerçekten mi?
Evet. Bir daha oynamak isteyen var mı? Kaya, parşömen.
Ha?
Aa!
Oo!
Aa!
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 Ne oldu? Ih!
Aa,
Bu da ne böyle?
Biz neredeyiz?
Bir saniye önce olduğumuz yerde değiliz.
Gorm'da böyle bir yer olduğunu bilmiyordum.
Bu çok çılgınca.
Şuna bakın. Hmm, sizce yiyebilir miyim?
Dikkat et.
Ha? Aa!
Şey, sanırım onun seni yemesi daha olası. Öyle değil mi Bay Şirin Surat? Bay Şirin Surat. Ne yapıyorsun sen Bay? Aa! Sen şirin değilsin. Taklitçi.
Çocuklar, bir saniyeliğine bir şeylere dokunmayı bırakıp durur musunuz? Hı? Aa! Zotobo!
Hey, sakin ol. Bizler Gorm'un koruyucularıyız, unuttun mu? Hiçbir şey bizi korkutmaz.
Ha? Aa, bu alfa enerjisi her yere yayılmış. Onu hissedebiliyorum.
Bize bunları sonra anlatırsın. Meka Kulesi'nde. Bir macera aradığımı biliyorum ama burada kalmak akıllıca olmaz. Hiper canavarları çağırıp eve dönelim. Hı? Ha?
Buradaki her şey alfa enerjisinden güç alıyor. Ve onu nasıl odaklayacağımı bilmiyorum. Yani...
Geri dönemeyecek miyiz?
Sonunda bir şeyler olana dek durup beklemeyeceğim. Hı?
Bu yerin zamanlaması harika.
O taraftan geldi. Ha?
Aa.
Aa!
Zotobo.
Şuna bakın. Bu da ne?
Bu hala alfa enerjisi. Bizim Elestar'ımız gibi atıyor. Yardım çağrısı oradan gelmiş olmalı.
Emin misin? Orada kimse yaşıyor gibi görünmüyor.
Saklanın.
Aa, bu iki süper büyük, ultra güçlü ve aşırı savaşçı elemanın kim olduğunu bilen var mı acaba?
Onlar lord olmalı. Ama ne türde lordlar?
Bakın, altın renkli olan bir şeyi koruyor.
Ha. Titan kalbini asla sana vermeyeceğim. Eklipsiyonların tüm Gorm'a kaosu yaymasına izin veremem. Düzen korunmalı.
Evet, evet. Eklipsiyon kaosunu dengelemek için Gorm'un Solark'a ihtiyacı var. Bunu bir kez kabul ettim uzun zaman önce. Ama biliyor musun? Fikrimi değiştirdim. Kaos hüküm sürecek.
Tamam. Yani anlaşılan Solarklar iyiler ve Eklipsiyonlar kötüler.
O devasa korkunç boynuzlardan hepimizin bunu anladığını sanıyordum.
Solark'ın koruduğu nesnenin gerçekten çok güçlü olduğunu hissediyorum. Çünkü alfa enerjisi yayıyor.
Hala geç değil Ekros. Solar şövalyelerim seni defetmeden önce çekip gitmelisin.
Şövalyelerim bu sefer gelip seni kurtaramayacak. Bunun önlemini aldım. Şimdi bana kalbi ver. Çoklu yıldırım.
Aa.
Güçsüzleşmişsin Sol. Ben ise bu sırada bu an için gerekecek gücü topladım. Ah!
Hı? Ah.
Buradan ayrılma zamanı Sol. Sonunda kaos hükmedecek.
Anlaşılan kötü adam kazanacak.
Onu durdurursak yapamaz. Hadi.
Rif, bunun iyi bir fikir olduğuna emin misin?
Hayır.
Ah.
Hey sen! Neden kendi boyutlarında şey olmayan birisine bulaşmıyorsun?
Ne? Şuna bakın kimler gelmiş. Gorm'un bebek koruyucuları. Hem de buradalar. Şanslısınız. Sizi eğlendirecek bazı oyuncaklarım var. Dronaklarım.
<gasps>
Evet, oyun zamanı. En sevdiğimiz oyunu oynayalım. Gorm'la ezmece.
Bu şeyler de ne?
Ne olduklarını bilmiyorum ama şunu biliyorum. Bize saldırıyorlar. Onları haklayalım.
Ha?
Şimdi nerede kalmıştık? Aa evet. Kalbi korumak için acınası girişiminde ısrar ediyordun. Ve ben seni sonsuza kadar ezmek üzereydim. Hah.
Entoatom! Ha, hiper sütun! Ha!
Ah!
Ha!
Ha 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 ha!
Çocuklar, bir şey yapmalıyız.
Başka ne yapabiliriz ki?
Bileklikler onları gıdıklamıyor bile.
Bu sefer sonumuz gelmişe benziyor.
Yine de senin yüz kere ard arda kaya parşömen kılıçla kaybettiğini görmekten iyidir.
Mücadele vakti, Gormiti kurtarmaya geldi. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti.